Kışın bazı günler sabah evden dışarı çıktığımızda her yeri beyaz ve ince bir örtünün kapladığını görürüz. Kara benzeyen fakat kar kadar kalın olmayan bu örtüye kırağı denir. Peki kırağının nasıl oluştuğunu hiç düşündünüz mü? Gece hava aniden soğuyup sıcaklık 0 derece Celsius'un altına indiğinde havadaki su buharı da çevresine ısı vererek buz kristallerine dönüşür. Hava sıcaklığındaki ani değişimin etkisiyle su buharının sıvı hale geçmeden direkt katı hale geçmesine kırağılaşma adı verilir. Tüm hal değişimleri kırağılaşma olayındaki gibi çevreye ısı vererek gerçekleşmeyebilir. Bazı maddeler de çevrelerinden ısı alarak katı halden doğrudan gaz haline geçerler. Bu olaya da süblimleşme adı verilir. Süblimleşen maddelerin başında evlerimizden haşereleri uzaklaştırmak için kullanılan naftalin gelir.